Avrupa Birliği ayakta kalma mücadelesi veriyor. İtalya, İspanya, Almanya ekonomilerindeki çalkantılar derken küçük ülkelerde birlikten ayrılmalıyız sesleri yükselmeye başladı. En son Romanya'da halk sokaklara döküldü ve çarenin Avrupa Birliği'nden ayrılmakta olduğunu haykırdı. Avrupa Birliği ülkelerinin birleşme nedeni temelde büyük bir Hristiyan devleti olma ülküsüdür. Ancak ülke halklarının beklentilerine cevap verilememesi bu ülkeye devam edemeyeceklerini gösteriyor. Ortak para birimi Euro'ya geçişin ilk günlerinde AB dağılma sürecine girmiştir dediğimizde bugün yaşananları anlatmıştık. Avrupa Birliği ülkeleri yeraltı kaynaklarını tüketmiştir. Nüfusu yaşlanmıştır. Bunlar dağılmasına sebep iki gerekçedir. Bir arada kalmasına engel olacak bir diğer hayati nedense Avrupa Birliği'nin ortak para birimine geçmesidir. Bu sayede birliğe üye her ülke kendi kazancını gerçek rakamıyla göstermeyecek, merkezden kendisine verilecek destek değişecektir ve zamanla üye ülkeler arasında korkunç bir adaletsizlik oluşacaktır ki bu birliği dağıtacaktır. Ülkeler senyoraj hakkını kaybedeceği için borçlanmaya gidecektir. Bu borçlanma ekonomik olarak çöküşlerine neden olacaktır demiştik. Nitekim bugün böyle oluyor. Merkel, Euro bölgesinden çıkmak isteyen ülkelere cevabense Euro sadece bir para birimi değildir. Eğer Euro olmazsa Avrupa Birliği de olmaz demiştir. Ancak mesele Euro'nun da ötesinde kapitalist sistemin yanlışlarındadır. Gelirin belli ellerde toplanması adil paylaşımı engellemektedir. Avrupa Birliği ülkelerinde sürekli büyüme sağlanamadığı için iş yerleri kapanmaktadır. İşsizlik ciddi boyutlara ulaşmıştır. Ülkeler kendi paralarını basamadıkları için piyasanın ihtiyacı olan para Frankfurt'ta bulunan Avrupa Merkez Bankası'ndan gelenle sınırlandırılmaktadır ki bu da yeterli değildir. Bu gidişat Avrupa halklarını telaşlandırmakta ve de sokağa dökmektedir. Olayların önüne geçebilmek için Avrupa'nın tekrar sürekli büyümeyi yakalaması ve istihdamını yani iş hacmini genişletmesi lazımdır. Bunların yanında adil paylaşımsa olması gereken asıl meseledir. Gelinen bu noktada ne adil paylaşım, ne sürekli büyüme, ne de istihdam mevcuttur. Dolayısıyla bu birliğin yürümesi kolay olan bir mesele değildir. Bu dönem çok büyük fedakarlıkların birliği vücuda getiren ülkeler tarafından hayata geçirilmesi gereken dönemdir. Görülen o ki ne Almanya'nın, ne Fransa'nın, ne İngiltere'nin bu ciddi fedakarlığı yapması mümkün değildir. Buna göre de sonuç malumdur. Profesör Doktor Haydar Baş.